Kim o? Servet mi oradaki?
Servet hocam.
Ha. Dur bakayım Fatih, dur. Ne o Servet? Şimdi eşkıyalığa mı başladın? He?
Yok be hacı. Nerede bende o kumaş?
Heh.
Uzatma lan, ne söyleyeceksen söyle.
Sen bu hacının yediği biliyor musun?
Hey.
İstersen gel özel konuşalım.
Evet. Ağzından çıkanı kulağın duysun. Adam gibi konuş. Bana yalvardığın, ağladığın günleri ne çabuk unuttun.
Unutmadım. Unutturur musun hiç?
Muhsin,
Buyur hacım.
kasten adam öldürmek kaç sene yazar?
Nereden baksan yirmi sene yatarı var hacım.
Yirmi. <laughs> Servet, birazdan Kadir'in suçu kanıtlanmış olacak. O güvendiğiniz Kadir yirmi yıl hapis yatarken acaba siz ne yapacaksınız? Bence sen burada böyle soytarılık yapacağına git kardeşini kurtar. Ona destek ol. Hadi.
Öyle mi diyorsun ya? Öyle mi diyorsun?
Ee.
Hele şu anlatacaklarımı bir dinleseydin. Buyurun memur bey.
Ehliyet ruhsat. İhbar var. Arama yapacağız. Aşağı inin. Arkadaşlar aracı arayın.
Araç temiz.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar abi, buyur.
Ee, kardeş ben şey ya, Kadir'in abisi Servet.
Ha hatırladım. Bir ara karşılaşmıştık sizin orada. Buyur abi, bir şey mi oldu?
Eyvallah. Ş- şey ya, Kadir senin arabanın bagajında bir çanta mı ne bir şey unutmuş da. Acilmiş de.
Allah Allah.
Mümkünse ben onu bir ha.
Vallahi arasaydı ben getirirdim. Niye zahmet ettin sen buraya kadar?
Ya işte Kadir bu biliyorsun ya. Seni işinden gücünden etmek istememiştir o.
Doğru, doğru biliyorum abi. Buyur abi al, ne demek? Vallahi kaç gündür de araba bendeydi, hiç fark etmedim. Kusura bakma yani.
İş güç be oğlum. Çalışıyoruz, hepimiz öyleyiz yani.
Doğrudur abi, doğrudur.
Aynen. Şeyse ben...
Tabii tabii buyur abi, müsait.
Sen ha böyle açılıyor değil mi? Eyvallah. Ha şu herhalde. Sağ ol kardeşim.
Ne demek abi?
Sağ ol. Hadi dikkatli git.
İyi akşamlar.
Eyvallah. Yani yediğin bütün biliyorum. Silah da telefon da bende. Şimdi anlaşma yapmayı seversin bilirim. Ama bu sefer senin istediğin gibi bir anlaşma olmayacak.
Hacım sen.
Kes.
Zor zamanlarda bana ailemi evini açtın. İş verdin, aş verdin. O günlerin hatırına sana bir gün mühlet. Kardeşlerimi kurtaracaksın.
Kurtarmazsam?
Vallahi orasını sen bilirsin. Artık emanetlerin nereden çıkar bilemem. Evinden mi çıkar, arabandan mı çıkar? Paşa gönlüm nereden istersen oradan çıkar. Hadi hayırlı akşamlar.
Servet, bu işin sonunda seni de yakarım.
Sence ben bu saatten sonra bundan korkar mıyım? Hayırlı akşamlar.